Bayan Vani, ben gerçekten çok üzgünüm. Bugün benim yüzümden laf işittiniz. Ama siz beni neden kurtardınız?
Bayan Koşi için. Bayan Koşi benim iş ortağım. Ben insanlarla aramdaki bağları nasıl koruyacağımı iyi bilirim. Ama sanırım siz bilmiyorsunuz. Eğer biraz utanmanız varsa böyle bir hatayı bir daha tekrarlamazsınız. Yoksa bedelini en ağır siz ödersiniz.
Aa, dikkat edeceğim.
Etseniz iyi edersiniz.
Thapki,
Dhruv, çocuğum için hiçbir şey yapamıyorum. Bugün o sevdikleri Thapki olmadığımı kanıtlamak zorunda kaldım. Ve kanıtladım da.
bu yaptığın şey, izlediğin yol gerçekten çok zor. Ben bu kadar cesur olamazdım. Merak etme. Bu gözyaşların boşa gitmeyecek. Şuna bak. Evin belgeleri. Koşi teyzenin imza atması gerek. Şada bugün bunları imzalatacak. Ardından da asıl planımıza geçebileceğiz. Bu da herkesin suratına attığımız bir tokat olacak. Onlar senden çocuğunu aldılar. Bu yüzden lütfen gözyaşlarını sil ve güçlü ol.
Yapayalnızım. Kimsem kalmadı. Ben her zaman sensiz bir, bir hiç olduğumu söylerdim. Bizi kavuşturan Tanrı değil miydi? Neden beni bırakıp gittin? Neden evimizden gittin? Mango şekeri her zaman yanımda taşıyorum bak. Sen ne zaman geri dönersen bunu, bunu sana vereceğim. Yesene.
Neden Bihan? Neden her seferinde beni zor duruma sokuyorsun? Neden? Bana neden böyle oluyor? Neden?
Thapki, ne yapıyorsun? Bırak şunu. Bırak. Ne yapıyorsun? Üzgünüm Thapki, geç kaldım. Yoksa yoksa Bihan'ın bunu yapmasına izin vermezdim.
Bihan'ın bu öfkesi. Aslında öfkesi değil, o Thapki'ye olan sevgisi. İnandığı her şey bu, bu bugün paramparça oldu. Onun sevdiği Thapki olmamamı kaldıramadı. O Thapki'yi çok özlüyor.
Thapki, bunu anlıyorum. Ama şu an zayıf düşecek zaman değil. Şu anda tam asıl amacına ulaşmanın zamanıdır. Şuna bak Thapki. Aşağıda olanları Şada lehine kullanarak Koşi teyzeye evin belgelerini imzalatmış. Şimdi sil gözyaşlarını. Artık bu gözyaşlarını sen değil, o insanlar dökmeli.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Yarından itibaren çocuğumun intikamını almaya başlayacağım. Yarın sabah öyle bir şey olacak ki görünce herkes şoka girecek. Özellikle de o Bihaan Pandey.